Bu saklı kalsın. <laughs> Kabe'yi yakından görmek istiyorum. Kırlar. Arthur Rimbaud'un İllüminasyon. Doğa, hakikat. Kemerler ve köprüler. Bir kahve daha ve sonra gideceğim. Annem. Yok. Geceleyin bir koşu. Stalker, bütün sinema tarihi onun içinde. Birbirine geçmiş bir şey artık. Yol. Umudu ve çaresi. Her şey geçer. Kırları sevdim. Son romanımda anlattım aslında. En büyük nasihat şu: estağfurullah. İyi olmaya çalışıyorum.